Bu hikaye, Bağdat yakınlarındaki küçük bir İslami köyde geçmektedir. Bu köyde doğruluk, dürüstlük ve İslam'ın ilkelerine uygun yaşamak en büyük zenginlik olarak kabul edilirdi. Köyde birçok tüccar vardı. Ama içlerinde en çok saygı gören kişi Abdülkerim'di. Zengin biri değildi. Ancak dürüstlüğü ve güvenilirliği tüm bölgede meşhurdu. Pazardaki işi kumaş satmaktı. Daima ölçü ve tartıda adaletli davranırdı. Kimseyi kandırmaz, kumaşlarının fiyatını düşük tutardı. Ama sattığı her şey kaliteli ve saf olurdu. Biri yanlışlıkla fazla para verirse hemen geri iade ederdi. Asla kimseyi zor durumda bırakmazdı. Dükkanında her zaman bereket olurdu. Halk şöyle derdi: Rızkında Allah'ın özel rahmeti var. Çünkü her zaman dürüstlükle çalışır. Abdülkerim'in hayatı çok sadeydi. Ne pahalı kıyafetler giyerdi, ne de lüks bir evde yaşardı. Yüzünde her zaman nurani bir parıltı olurdu. Sanki onda öyle bir huzur ve içsel zenginlik vardı ki, bu sıradan insanlara nasip olmazdı. Bir gün Abdülkerim pazarda ayakta duruyordu. O sırada yaşlı bir dilenci yanına geldi. Görünüşte sıradan bir dilenci gibiydi. Ancak gözlerinde garip bir ışık vardı. Sanki sıradan biri değildi. Dilenci şöyle dedi: Ey Abdülkerim, doğruluğunun sınanacağı zaman yaklaştı. Eğer sabreder ve hak üzerinde kalırsan, Allah'ın sadece özel kullarına verdiği bir zenginlik sana nasip olacak. Ama unutma, bu zenginlik sana sadece bir imtihan olarak verilecek. Eğer onu yanlış kullanırsan, her şeyini kaybedersin. Bunu dedikten sonra oradan uzaklaştı. Abdülkerim derin düşüncelere daldı. Aynı köyün yakınlarında eski ve terk edilmiş bir bölge vardı. Burası kaybolmuş harabeler olarak bilinirdi. Rivayete göre bir zamanlar orada görkemli bir kale varmış. Ama bir azap sonucu aniden terk edilmiş. Kimse oraya gitmeye cesaret edemezdi. Çünkü oranın cinli, perili bir yer olduğuna inanılırdı. Bir gece Abdülkerim rüyasında aynı yaşlı dilenciyi gördü. Dilenci ona şöyle dedi: Eğer sınavının ne olduğunu bilmek istiyorsan, yarın sabah namazından sonra harabelere git. Orada yalnızca dürüstlere açılan bir kapı bulacaksın.
Abdülkerim uyanınca kalbi huzursuz oldu. Sabah namazından sonra harabelere doğru yola çıktı. Ortam çok garipti. Her şey terk edilmiş ve sessizdi. Sanki yüzyıllardır kimse oraya uğramamıştı. Aniden gözü eski bir taş duvara ilişti. Duvarda büyük bir ahşap kapı vardı. Kapının üzerinde şu yazı yazılıydı: Bu kapı sadece doğru insanlara açılır. Yalancı olan denemeye bile kalkmasın. Abdülkerim Bismillah diyerek kapıya dokundu. Kapı kendiliğinden açıldı. İçeri girdiğinde geniş bir yeraltı mahzeni gördü. Orada altın paralar, değerli mücevherler ve daha neler neler vardı. Kalbinde hem korku hem de hayret vardı. Aniden yankılanan bir ses duydu. Ey Abdülkerim, bu hazineye layık mısın? Abdülkerim şöyle cevap verdi. Eğer Allah bunu benim için takdir ettiyse kabul ederim. Aksi takdirde almam. Tam o anda garip bir ışık parladı. Aynı yaşlı dilenci tekrar ortaya çıktı ve dedi ki, eğer bu hazineden Allah yolunda harcarsan, nesillerin boyunca bereket göreceksin. Ama eğer onu kişisel çıkarın için kullanırsan, her şeyini kaybedeceksin. Abdülkerim Allah'a şükretti ve söz verdi. Bu hazineyi sadece hayır işlerinde kullanacaktı. O hazineyle köyde hayır işleri yaptı. Fakir çocuklara ücretsiz eğitim verilen büyük bir medrese yaptırdı. Tüm köye tatlı su sağlayan bir kuyu açtırdı. Uzaktan gelen yolcuların dinlenebilmesi için bir misafirhane inşa ettirdi. Kısa sürede onun dürüstlüğü ve iyilikleri daha da yayıldı. Ticaretinde de bereket arttı. Ancak sade yaşam tarzını terk etmedi. İnsanlar onu daha da çok sevmeye başladı. Abdülkerim'in dürüstlüğü ve cömertliği sayesinde köy refaha kavuşmuştu. Medrese, kuyu ve misafirhane başarıyla işletiliyordu. Fakat onun bu iyilikleri arttıkça bazı insanların kalbinde kıskançlık oluşmaya başladı. Özellikle tüccarlardan biri olan Muştak isimli kişi her zaman hileyle mal satardı ve Abdülkerim'e karşı büyük bir kıskançlık beslerdi. Bir gece Muştak arkadaşlarıyla gizli bir toplantı yaptı. Öfkeyle şöyle dedi: Abdülkerim bu şekilde dürüstlükle iş yapmaya devam ederse biz mahvoluruz. Arkadaşlarından biri dedi ki, ama ne yapabiliriz? Tüm köy ona saygı duyuyor. Eğer ona karşı bir kötülük yaparsak halk bize karşı gelir.
Muştak sinsi bir şekilde gülümsedi ve şöyle dedi. İnsanlar onun aleyhine kendileri dönmeli. Onun sırrını bulmalıyız. Muştak ve arkadaşları birkaç gün boyunca Abdülkerim'i gizlice izledi. Sonunda bir gece, Abdülkerim yatsı namazından sonra dışarı çıkınca, sessizce onun peşinden gittiler. Abdülkerim doğruca harabelere yöneliyordu. Onların şüphesi doğru çıktı. Abdülkerim gizli kapıdan içeri girdi. Bunu gören Muştak'ın yüzünde şeytani bir gülümseme belirdi. Demek ki onun başarısının sırrı bu hazineymiş. Çalıntı bir hazineyle zengin olmuş. Abdülkerim dışarı çıktığında Muştak ve adamları gizlice köye döndüler. Ertesi sabah Muştak pazarda bağırarak şöyle dedi. Ey halk! Siz Abdülkerim'i dürüst zannediyorsunuz. Ama gerçek bambaşka. Her gece gizli harabelere gidiyor. Orada saklı çalıntı hazinesi var. Halk şaşkına döndü. Biri dedi ki, bu nasıl olabilir? Onu hep iyi biri olarak tanıdık. Muştak meydan okudu. İnanmıyorsanız bu gece hep birlikte takip edelim. Bakalım nereye gidiyor? O gece Muştak ve bazı köylüler gizlice Abdülkerim'in peşine düştüler. Abdülkerim harabelere girdiğinde onu suçüstü yakalamayı planladılar. Ama gizli kapıya yaklaşınca aniden o yaşlı dilenci tekrar ortaya çıktı. Yüzü çok öfkeliydi. Ey Muştak! Sen Abdülkerim'e iftira attın. Bu hazine Allah'ın bir sınavıydı ve Abdülkerim onu hep hayır işlerinde kullandı. Ama senin kalbin hile ve hırsla dolu. Haksız yere birine iftira atan kişi en büyük suçludur. Tam o anda yer sallanmaya başladı. Muştak ve arkadaşları şiddetli bir rüzgarla yere düştüler. Halk bağırıştı. Ama Abdülkerim'in üzerine bir nur örtüsü serildi ve o zarar görmedi. Fırtına durduğunda Muştak ve arkadaşları baygın haldeydi ve hazine kapısı sonsuza dek kapandı. Ertesi gün Muştak kendine geldiğinde titriyordu. Köy halkının önünde ağlamaya başladı. Yalan söyledim. Kıskandım. Abdülkerim gerçekten dürüst biri. Köylüler şaşkındı. Ama Abdülkerim onu affetti. İnsan hata yapabilir. Ama asıl başarı tövbededir. Muştak da hatasının kefaretini ödemeye karar verdi. Aldatıcı ticaretini bıraktı ve Abdülkerim'le birlikte hayır işlerine katıldı. Bu olay köyde nesiller boyu hatırlandı. Abdülkerim'in dürüstlüğü, sabrı ve Allah'a olan güveni ona gerçek başarıyı getirdi. Doğruluk her zaman kazanır ve iyi niyetle çalışanlar sınavlardan sonra en güzel ödülleri alır.
Bu hikaye bize öğretir ki, gerçek zenginlik sadece altın ve gümüş değil, İman, dürüstlük ve güzel ahlaktır. Dostlar, umarım bu hikayeden çok şey öğrenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle hikayeler dinlemek isterseniz, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.